I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz dostum. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte 35 rütbe Hank yapan İbrahim'in maçlarını izleyeceğiz. Artık rank diye, rütbe diye bir şey yok. Kademe ve tier var arkadaşlar. Türkçesi kademe, İngilizcesi tier. Bundan sonra kanala açacak olduğum birkaç tane videoda rank olarak kalmış olacak. Önceden çektiğim bazı videolar var. Onları henüz atmadım. Onları da atacağım. Haritalarının ve modlarının gelmesini bekliyorum. Ama bundan sonra artık kademe olarak nitelendirilecek oyundaki bu tarz her seviyeyi atlamış olduğumuzdaki 30, 35, onun üzerinde yazan açıklama. Kademe. İngilizcesi de tier. Tier olarak geçiyor İngilizce'de. İbrahim 25 rank, 35 rank yaptı. Liderlik tabloları şu an düzeldi. O kadar söyledik. Şu an düzeldi gerçekten. Abi harbiden gözüküyor, yemin ediyorum. Vallahi güzel. Ne kadar yaparsan yap yine 1500'e düşmüştür. Giancarlos abi şu an her yerde bir sırada, birkaç savaşçı haricinde. Türkiye'ye bakacak olursak Türkiye'de Hank savaşçısı neredesin abi? Gel bakalım. İyi lan, özlemişim şuradan vallahi şeye bakma. Sırf buradan bile ben artık kupa kasmaya başlayabilirim, söyleyeyim. Burası artık aktif olarak gözüküyor ya. Bu benim hoşuma gitti. Hank de burada. Bakın 1257 yapmış abi. Görmüş olduğunuz gibi en çok kupaya göre sıraladığımızda Hank savaşçısı 1257 kupa. Harika. Şimdi isterseniz maçları izleyelim. İzlemeden önce kanalını göstereyim, ne açıklamada zaten olacaktır. Artık İbrahim'i hepiniz tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özellikle bu rank videolarını izleyen arkadaşlar tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Canlı yayında yine bu 35 rank Hank'i yaptı. Açıklamadaki kanalına abone olarak İbrahim'i yine takip edebilirsiniz. Canlı yayında oynuyor bu oyunları. Arkadaşlar oyundaki en ucuz satın alımın yapıldığı, bizim de sponsorumuz olan Playsel sitesinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Brawl Pass Plus 289 TL. Oyunda 350 TL. 61 liralık bir indirimi var. 33 elmas. Normalde oyunda 30 elmas veriyor. 33, hatta ilk alımlarda 36 elmas geliyor hesabınıza. 55-54 lira civarında oluyor benim de kodumu kullandığınız zaman. Diğer taşları da burada yine görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linke tıklayıp bu siteye gitmeniz. Bu siteye gittikten sonra mesela Brawl Pass Plus mı almak istiyorsunuz? Brawl Pass Plus sepete ekleyin. ID'nizi doğru bir şekilde yazın. Başına hashtag koymanıza gerek yok. Sepete ekleyin. Sepete gidin. Gittikten sonra sol üstte hemen görüyorsunuz kupon ekle yerine Bilek Gücü ya da Bilek Gücü TV yazabilirsiniz. İki tane farklı indiriminiz olur. Çünkü bunların ikisi de aynı anda kullanılabilen kodlar değil. İlk alışverişinize özel geçerli olan kodlar. Bir tane yapın. Sonra bir daha kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Yani iki tane Brawl Pass Plus'ınızı iki farklı sezonda 289 TL'ye alabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bu sezon ben 4 tane aldım. 2 tane kendime, bir ana hesabım, bir yan hesabım. 2 tane de yayındaki arkadaşlara verdim. Videomuza devam edelim. Ben de zaten biliyorsunuz halihazırda bu tarz rank videolarını kayıt alıp ben de kanalımda paylaşıyorum. Farklı savaşçılar, zor savaşçılar veya kanalda olmayan savaşçıların videoları Güzel etkileşim alıyor ve insanlar bunları merak ediyor. Bu tarz savaşçılar nasıl kasılıyor diye. Eğer karşımıza gelirse de neler yapacağız diye bu tarz videolar faydalı oluyor diye söyleyebilirim. Şimdi Surge var. Kendisi Hank sol altta doğdu. Bir tane yükü aldı. Bakalım Surge'ü takımlaşma nasıl olacak? Bir anda saldırsa Surge. Bilmiyorum. Şimdi mesafesini koruması lazım İbrahim'in. Çok güzel. İbrahim de süper alırsa Surge üzerine atlasa bile İbrahim onu keser. Çünkü Hank'in süperi inanılmaz güçlü bir şey. Yukarıda Maisie var. Onlarla beraber takımlaştılar abi. Şu an maç içerisinden direkt sizlere gösteriyoruz. Bakın sağda ateş yeri falan filan var. Ben de yayın tekrarından aldım. Maçları paylaştığımda oyuna girememiştim. Bakım girdiği için de maçlar silindi. Süper aldıktan sonra şey yapacaktır diye düşünüyorum. Daha rahat oynayacaktır diye düşünüyorum İbrahim. Bir de İbrahim oynarken hani birine vurdu vurdu. İşte hadi takım olduk bir anda satma gibi bir şey yapmıyor. Ben de öyle yapıyordum zaten. Mesela çok rahat satma ihtimali olsa bile onu yapmıyordu, öyle söyleyeyim. Hani etik hesaplaşma oynuyor diye söyleyebilirim. Ben de öyle oynuyorum çünkü oynadığımda. Ne olur? Birle takım olursunuz. Savaş başlar. O dışlanır. Onun canı az kalır. Belki o zaman okey ama durduk yere satmak çok şey değil. Maisie. Evet. Şimdi süper doldu İbrahim'in. Surge ve Maisie de görmüş olduğunuz gibi takımlaştı. Geriye kalan 5 tane savaşçı var. İsimleri de gördüğünüz gibi gözükmüyor abi. Oo, Cordelius bir anda geldi. Ama nereye kadar vurabilirsin ki? Kalkanı var zaten Hank'in. İşte bak, Hank bu durumda gerçekten güzel bir savaşçı. Her ne kadar Cordelius önünde bile çıksa, aksesuar falan bile atsa, vursa bile olmuyor abi. Bak 4620 vurdu. Abi hiç az değil. Gerçekten çok fazla vuruyor. Baksana Hank'e, herkese süper verdi. Oo, Shelly bir anda çıktı. Cordelius Shelly'yi içeriye almıştı. Solda doğdu. Soldaki Shelly'ye attı atışını. Şu an 6-2 oldu İbrahim'in. İçeriye bir tane de 6720. Ve şu anda İbrahim aldı içeriği ama Arda gitti abi. Artık oradan çıkamaz. Bakalım kim atlayacak. Bekliyoruz. Shelly oynayacaktır Surge. Harika oynadı orayı. Bakalım buradan win geliyor mu? Çok yakın. Aksör bastı, denk gelmedi. Surge inanılmaz aldı orayı. Surge çok güzel oynadı. İbrahim de güzel oynadı ama şeyi yetişmedi. Gördüğünüz gibi şu an 1223 kupa abi. Müthiş. Müthiş değil mi? Çok güzel. Hadi bakalım. Maçlar devam ediyor. Help rank 35. Baksana sol üstte adamın adı. Help rank 35. Acaba şey yaparlar mı? Yardım ederler mi ona gerçekten öyle adını koyduğu için? Biraz sesimi neyse en baştan beri aynı kalsın. Değiştirmeyeyim onu. Cordelius içeriye doğru girdi.
2-2 olacak. Güzel ya, 4000 4500 falan vuruyor Hank. Gerçekten çok yüksek vuruşu ya. Hani 3000 3500 değil, 4500 vuruyor abi. Yani yarı canını götürüyor bir tane savaşçının. Hank iyi bir savaşçı gerçekten. Ve Kafatası Deresi tam Hank için uygun bir harita. Hank çok güzel oynanıyor bura gerçekten. Hani atıcılar falan var. Edgar arada bir geliyor. İşte Larry falan. Onlar yani duvar arkasından zorlayabiliyor Hank'i ama Larry de artık ikinci bir nerf'i yedi. Biz söylemiştik abi, Larry hala güçlü, hala güçlü diye. Bak bir nerf daha getirdiler. Ne oldu abi? Atışı yavaşladı. Menzili kısaldı mı onu bilmiyorum. Menzilin kısalacağını söylemişler. Test etmedim ama atışı yavaşladı. Onu görmüştüm. Artık şu an Larry tamam. Larry şu an oynanılacak kıvamda. Larry şu an Barley gibi, Sprout gibi bir karakter. Süperi zaten artık geç doluyor Larry'nin. Kit'e de aynı nerf geldi. Ama Kit'e çok acımasız bir nerf geldi. Ama Kit şu an daha oynanmıyor. Sen birinin üzerine atlıyorsun Kit'le. Atladığın zaman sana başkası da vurabiliyor. Önceden vuramıyordu. Ve atladığında süperin tekrar doluyordu. Artık süper de dolmuyor. Hareket halinde aksesuarın olduğunda süperin doluyordu. Şimdi durduğunda doluyor. Baksana. Bunlar önemli detaylar. O zaman söylemiştik Kit'e çok büyük nerf geldi. Çöp oldu artık diye. Harbiden çöp yani. Şu an Kit oynayan neredeyse kimse yok. Bir de yani efsanevi savaşçı. Baksana. Bir anda doğdu orada. Süperi gitti İbrahim'e attı. İbrahim oradan çıkabilecek mi? Harika oynadı İbrahim. 4820 can. Yara bandı aktifleşti. Çok güzel. 6K hasar daha verdi orada. Müthiş oynuyor İbrahim. Çok güzel oynadı. İnanılmaz. Alanını göstermedi ona. Abi. Abi 1400 vurdu oradan be. Yani müthiş maçtı lan. Çok güzel oynadı İbrahim. Abi harika oynadı. Ne güzelmiş lan böyle canlı maç izlemek. Alanı da böyle anlık olarak görebiliyorsun. 1229. Maçlar bu arada peş peşe abi. Peş peşe olan maçları aldım. Kaçıncı olduklarını da hatırlamıyorum. Bir tane birinci olacaktım. Hangi maç bilmiyorum. Ha, El Primo yayından mı geldi diyeceğim acaba ama isim gözükmüyor abi. Öyle olursa da bilmiyorum şimdi. Bana da böyle denk geliyordu yayında. Öyle tanıyormuş gibi yapıp sonra gelip saçma sapan kesiyordu. Şimdi İbrahim de yayında zaten yapıyor bunları. Güzel. Süperi alırsa bir şey yapamaz ona diye düşünüyorum. Diğerleri. Bakayım. Sesten biri de olabilir. Tamam. Ne kadar zor doluyor abi şeyin, Hank'in süperi. Tamam, şu anda oldu. Hank de çok fazla hasar veren bir savaşçı gerçekten. Evet, şu anda Jackie Primo. Gazın gelmesini bekleyecekler. Gaz gelmeden bakın burada ağır takımlaşma var şu an. Hani isim de gözükmüyor bir de. Bakalım.
Bekliyoruz. Süperini atmayacaktır kimseye. Buzz var, Jackie var, Bull var, Primo var. Hepsi tank. Hank. Buzz'a bir tane vurdu. Buzz'a mı oynayacaklar acaba? Şu an Buzz'a doğru bir atış yapmak istiyor. Menzilini koruyor Buzz. Hiperi de var Jackie'nin, bir çekerse var ya. Üf. Ama zor durumda kalır. Sol üstten biri gelir. Orayı karıştırabilir. Aha, Tara var. Orayı bir kontrol etti solu. Yine İbrahim yukarıya doğru oynamaya başlayacaktır. Yavaştan yavaştan. Tam burada Tara'nın çıktığını gördük. Gayet güzel. 5K hasar verdi Korde'ye. Şimdi sağda Jackie. Bakalım bu maç neler olacak abi. Tara'nın süperi de var. Orada Korde'yi attı. Çok güzel. İyi bir tane vurdu orada. Aksuar süper. Geliyor mu bir şeyler? Ulan bu Primo son anda birinci oldu. Bizimki de son anda ikinci oldu abi. Şu an 1200 1237. Hadi bakalım, inanılmaz. Let's go. 1237 abi. Bak hala kaybetmiyor. Win streak de bozulmuyor. Oo. 2 Shelly. 5 tane Shelly var abi. Shelly burada çok oynanıyor ya. Evvelden beri çok oynanıyor. Primo da yine girilen savaşlarda bir tanesi. Satamaz ki şu an Cordelius Hank'i. Yine süper almaya çalışacaktır. Ben de izliyorum abi şu an <laughs> heyecanla. Cordelius süper attı, aşağıya doğru gidiyor abi. Bir anda Hank doğacak, bakalım yanında birisi olacak mı? Doğduğunda direkt mermiyi görecek biri. Güzel kontrol. 10 tane savaşçı var halen daha. Kimse eksilmedi oyundan. Bir sürü de Shelly var. Shelly'ler acaba nerede takımlaşma yapıyor? Bir de onu merak ediyorum bir yandan. O kadar da kahve içtim, hala esniyorum. Neden esniyorum ben de bilmiyorum. Süper alması lazım. Süper alması gerekiyor.
Şu an 7 savaşçı. Aksesuarı bastı. Süperini bastı. Yukarıdaki Shelly'yi bir hasar verdi. Diğer bir tane Cordelius da Shelly'yi çekmişti yukarıya doğru. Şimdi 5 savaşçı kaldı. Bakalım İbrahim ne yapacak? O yükleri de aldı. Harika. O Cordelius da takım oldu zaten. Diğer bir oyuncuyu bekliyorlar. O da ne? O da diğer bir Cordelius. Şimdi ona oynayacaklardır. Cordelius bile olsan abi. Seni şu an bitireceklerdir. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Çok güzel. Bayağı ittirdiler onu oradan. Bir kez daha sağdan mı deneyecek? İçeriden de deneyebilir. Çok güzel oynadı. Harika İbrahim. Şimdi alma şeyi az meselesi. Hala çıkmıyor oradan İbrahim. Şimdi geliyor. Çok güzel oynadı. Aa, süperini dışarıya attı. Yayından izleyen birisi demek ki. Güzel. İsimler bile gözükmüyordu. Birinci oldu abi. Geldi mi abi? 1200. Kaç oldu? Bekliyoruz. 1247 abi. Son maç. Vallahi son maç. Vallahi son maçta. İki tane Larry, iki tane Cordelius, iki tane Shelly, bir tane daha farklı Cordelius, bir Edgar, bir de Maze var arkadaşlar. Bir de Maze var. Shelly'yi kışkışlayacak oradan. Şu an hiç yükü yok. Hiç riske girmesine de gerek yok. İbrahim gayet güzel oynuyor. Edgar da mı? Edgar da denk gelmiş herhalde yayına. Bilmiyorum tabii şu an ama. Edgar'a rahat güvenebildiğine göre belki, bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi isim gözükmüyor. Oo, Edgar'ı içeriye çekti. Maze şu an bir anda dibinde doğdu. Ya da normalde takımlaşabiliyor demek ki. Çünkü Hank öyle kolay satılacak bir savaşçı olmadığı için. Yükleri Edgar aldı hep. Şu an bir yükü var. Güzel, güzel. Tamam, şu an güçlü bir takımlaşma var aşağıda. Hani zaten birbirlerini öldürmekten ziyade diğer oyunculara dalmaları lazım. Ki yani en azından 1, 2, 3.lüğü birbirleri arasında paylaşsınlar. Bir kavga, bir savaş olacaksa da en sonunda kendi aralarında olsun. Bu güven ortamını maç sonuna kadar devam ettirmeleri lazım. Birbirlerine saldırmanın hiçbir mantığı yok. Yine yüksek kupa zaten. Onlar da 1100-1200 kupa oyunculardır yani. Geldi abi, 4600 vurdu. Çok güzel. Baksana abi, Hank o böyle izleyince abi benim de oynayasım geliyor gerçekten. Vallahi de billahi de.
Vallahi de benim de oynayasım geliyor. Bir mesaja baktım da. Ben de bir yayın açmıştım onun sonlanıp sonlanmasıyla alakalı. Sıkıntı yok. Bu 1250 maçı chat. Gitti abi, Shelly gitti. Edgar Shelly'yi indirdi. Şu an İbrahim'in yeri çok iyi abi. Şu an 3 kaldı. Kim kime saldıracak? Bir tane vurdu abi. İnanılmaz. Dediğim gibi hani büyük ihtimal tanıyorlar birbirlerini. Yoksa orada Edgar atladığında Hank'e çok rahat saldırabilirdi. Son maçı da kazanmayı başardı. 1247'den 1257 oldu. Abi müthiş. Gerçekten müthiş. 1257 kupa Hank. Evet. Sıralamaya bakacak şimdi. Ben de az önce göstermiştim zaten. Hank sıralaması. Bir sürü savaşçı var, bulmak zor. Buldu abi. 1257 ile görmüş olduğunuz gibi ikinci sırada abi. Harika. Evet değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1250 kupa Hank maçlarını izledik. Yorum ve düşüncelerini yorumlar kısmına yazmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Sonraki kadar görüşürüz. Bay bay dostum.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.